Annemin hayali geldi aklıma. Söylediği sözler geldi aklıma. Giydi gömleği aldım koynuma. Özledim annem, doymadım sana. Giydi gömleği aldım koynuma. Özledim annem, doymadım sana. Yavrum canım diyerek büyüttün beni. Ninniler söyleyip büyüttün beni. Geceleri kalkıp doyurdun beni. Özledim annem, ararım seni. Geceleri kalkıp uyuttun beni. Özledim annem, can feda sana. Senden yakın olan kim vardır benim? Şu kalbim daima bağlıdır sana. Dünya bir yana, anam bir yana. Her zaman annem muhtacım sana. Dünya bir yana, anam bir yana. Her zaman annem muhtacım sana. Annelerin emeği çoktur ödenmez. Sayfalarca yazsam yine tükenmez. Annem ölse bile ismi silinmez. Her zaman annem ararım seni. Annem ölse bile ismi silinmez.
Her zaman annem ararım seni. Annem ölse bile ismi silinmez. Her zaman annem ararım seni. Evet, annelerin kıymetini iyi bilelim. Hayattayken onları üzmeyelim, onların hakkına riayet edelim. Uf bile demeyelim. Vefat ettiği zaman ah anam vah anam diye pişmanlık yaşamayalım. Şunu unutmayalım ki kim ki annesinin hakkını ödeyememiş, ödeyememiş ise cennetin kokusunu dahi alamayacak. İster alim ol, ister veli ol, ister kim olursan ol, annenin hakkını ödeyemezsen cennet sana haramdır. Zaten bir insan yani veli olursa, Allah dostu olursa zaten o annesinin hakkını e, ödemiştir. Veli olan zaten annesinin haklarına riayet eden kimsedir zaten. Buradaki maksat kim olursan ol, annenin hakkını ödeyemezsin, sakın annene üf bile deme demektir. Bugün annesini kesenler, annesini azarlayanlar, annesine hor bakanlar, annesine cahil sen ne biliyorsun diyenler, annesinden su isteyenler, annesine yemek getirtenler, önüne sofraya e, masasını serdirip annesinden hizmet bekleyen kim varsa ve tövbe etmiyorsa ve bunu bilerek yapıyorsa Allah onlara lanet etsin. Çünkü Allah zaten onlara lanet ediyor. Allah bu insanları gerçekten ıslah etsin, tövbe etmesine vesile olsun. Kadir bilsin, kıymet bilsin. Ölene dek anneni sırtında taşısan bir günün bir gününün bile hakkını ödeyemiyorsun yani. Yine ödeyemiyorsun. Neyin hesabındasın? Nasıl bir hayat, nasıl bir yaşam? Bugün insanlar ne hale geldi? Anneler, anneleri üzüyorlar, annelere zulüm yapıyorlar. Çocuk anneyi dövüyor, çocuk anneyi azarlıyor, çocuk anneye küfür ediyor ya. Sen kimsin diyor ya. O sen kimsin dediğin kişi seni doğurdu. O beğenmediğin annen seni büyüttü. Allah tövbe etmeyi nasip etsin bütün insanlığa.